Amerika'da Kasım ayında yapılacak seçimlere az bir süre kala başkan adayı Trump'a yönelik bir suikast girişimi daha oldu. Yaz başında konuştuğu kürsüye ateş açılan Trump ölümden dönmüş, başını milimlerle sıyıran mermi kulağına denk gelmişti. İkinci suikast girişimi ise Trump'ın golf oynadığı alanın hemen yakınında oldu. Zanlı otomatik tüfekle ateş açmaya fırsat bulamadan yakalandı.
Take a look at what happened.
on üç Temmuz'da Pensilvanya mitinginde, on beş Eylül'de Florida'da golf oynarken Amerika Birleşik Devletleri Cumhuriyetçilerin başkan adayı Donald Trump'a ikinci suikast girişimiyle sarsıldı. Olay Donald Trump'ın Florida'da bulunan konutunun yakınlarındaki Trump Uluslararası Golf Kulübü'nde yaşandı. Trump golf oynarken sahanın dışında silah sesleri duyuldu. Hemen gizli servis ajanları devreye girdi. Silahlı şüpheliye en az dört el ateş açıldı. Ancak şüpheli silahını atarak aracıyla olay yerinden kaçtı. Golf sahasının dışındaki çalılıklarda şüpheliye ait olduğu düşünülen dürbünlü A K kırk yedi tipi bir tüfek, iki sırt çantası ve bir adet aksiyon kamerası bulundu. Şüpheli çok geçmeden yakalanarak gözaltına alındı. Amerikan basınında şüphelinin elli sekiz yaşındaki Ryan Wesley Routh olduğu açıklandı.
In Hawaii now, so flew all the way from Hawaii here.
Şüpheli Routh'un Rusya'ya karşı savaşında Ukrayna'nın ateşli bir destekçisi olduğu ortaya çıktı. Routh iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya gitmiş, orada birkaç ay geçirmişti. Hiçbir askeri tecrübesi olmamasına rağmen Ukrayna için savaşmak ve ölmek istediğini de söylemiş.
Putin is a terrorist.
X hesabı incelendiğinde de Routh'un iki bin yirmide Biden'a karşı Bernie Sanders'ın başkan adaylığını desteklediği görülüyor. Biden'la uykucu Joe diyerek dalga geçiyor. Yine X hesabından Donald Trump'a oy verdiği anlaşılıyor.
That are gonna really come back.
Suikast girişiminin ardından Mar-a-Lago'ya dönen Trump iyi olduğunu anlatan yazılı bir açıklama yaptı.
Yakınımda silah sesleri duyuldu. Ancak söylentiler kontrolden çıkmadan söyleyeyim. Güvendeyim ve iyiyim. Hiçbir şey beni durduramaz. Asla teslim olmayacağım.
Trump'ın rakibi Demokratların başkan adayı Kamala Harris, şiddetin Amerika'da yeri yoktur açıklaması yaptı.
A Trump sales tax on.
Donald Trump Temmuz'da Pensilvanya'daki bir mitingi sırasında kurşunların hedefi olmuş, kulağından yaralanmıştı. Suikast girişiminin ardından Gizli Servis Başkanı istifa etmiş, en az beş gizli servis ajanı da görevden uzaklaştırılmıştı.